Dedelik, pirlik, mürşitlik, rehberlik ve bununla ilgili konular e, çok karmaşık, çok fazla değişik bölgeleri ilgilendiren, farklı ocakları ilgilendiren, e, o kadar kolay da işin içinden çıkılabilecek bir konu değil. E, herkes kendi ocağını, kendi bölgesini, kendi e, bilgisini, belgesini bunun üzerinde meseleyi anlamaya çalışıyor. E, tabii biz, e, ben Erzincan'ın Kemaliye Eğin ilçesine bağlı Ocak köyünden olsam da e, kendi benim muhitimin, benim bölgemin kendine göre ocak özellikleri olsa da e, ocaklar nedir, nasıl çalışmıştır bunu anlamaya çalıştığımız için e, doksan dört yılından itibaren doksan dört doksan altı arasında Şahkulu Sultan Dergahı'na e, bir e, kamera koydum. Bütün dedeleri e, dinleyelim. Acaba bizim yöremizde e, işte bildiğimiz şeyler var ama acaba başka yerlerde nasıldır diye e, böyle bir şeyden hareket ettik. Yani böyle bir ondan sonra e, düşünceyle e, yola çıktık. E, yemek yapacağız. E, her şeyimiz olmazsa düz, e, lezzetli bir yemek yapamay-, yapamayız. Onun için malzeme sorunu, malzeme problemi de ayrı bir problem. Yani e, ocaklarla ilgili bilgi, belge, kaynak. Neden önemli? Siz şimdi hangi bir ocağı e, ocak sayabilmek için şecereye mi itibar edeceksiniz? Taliplerinin varoluşuna, olmayışına mı itibar edeceksiniz? Ondan sonra ben dedeyim, ben pirim, ben talibim dediğine mi bakacaksınız? Onun ocağı belki vardır ama kendisi e, o ocaktan değildir. Çok karmaşık bir sürü e, şeyi e, anlamak gerekiyor. Ben tabii şöyle e, rahmetli babam Mehmet Yaman dedenin de bütün o e, kaynakları da bana çok e, yardımcı oldu. E, o zamana kadar yazılmış dedelikle ilgili ne varsa küçük büyük toplamaya çalıştık. Oradan bir cümle, buradan bir cümle. Önce daha önce yapılanları bir görelim. Daha önce ne yapılmış? Ne kadar yapılmış? Burada var olan eksiklikler, fazlalıklar neler? Bunları görmeye çalıştık ve velhasıl e, doksan dört doksan beş yılında bir sayfalık bir e, dedelere uyguladığım bir soru cetveli vardı. Bütün dedelerimizle görüştüğümüz. Daha sonra bunu e, on sekiz sayfalık bir soruya dönüştürdüm.
e, soruya dönüştürdüm ve ondan sonra daha kapsamlı e, dedelere bir anlamaya çalıştık. Şimdi benim e, köyümde cem saat kaçta başlıyor? Kaç saat sürüyor? Cem içindeki hizmetler nelerdir? Hizmet sıraları, efendim, bütün bunlar e, hepsi tek tek incelenmesi gereken parçalar. Dolayısıyla biz e, bir defa ocak meselesi, dedelik kurumu dediğimiz zaman Aleviliği anlamamız için anahtar bir kurumdan söz ediyoruz. Aleviliği anlamanın kapısı, kapısı e, dedelik, pirlik, mürşitlik, rehberlik müessesesidir. Ve burada da bunu anlamak için de hepimiz kendi doğrularımız üzerinden hareket ederek de bunu anlamamız çok zor. Çocukluğumdan itibaren bazı şeyler öğrenmişim, görmüşüm, yaşamışım. Ben diyorum bizim e, illa böyle olacak. Ama bir bakıyorum başka bir yörede başka şekilde bir e, yapılanma ortaya. Ne yapacağız? Şimdi hiç kimse bir diğerine kendi ocak şeyini dayatmaksızın belki ona saygı duymak, onu anlamaya çalışmak suretiyle bir ilişki tarzı kurulabilir. Ama bazı, maalesef bunu o, şey yapam, bunu göremeyebiliyoruz. Bazen e, işte üç dört gün önce Ankara'da bir toplantıdaydım. Bir e, ocakzademiz benim dediğim doğru diyor. Efendim bütün hepsi böyledir, şöyledir. Böyle. Peki bunlar var, bunlar ne olacak dedeciğim? Efendim onlar e, olmaz, kabul etmiyor. Benim kabul etmemem onun olmadığı anlamına gelmez. Bakın size şöyle bir örnek vereyim. E, on, yaklaşık on on beş yıl önce, on beş yıl oldu. E, ben Tokat'a gittiğim zaman Tokat civarında Erzincan, e, Dersen, bu yörelerdeki ocaklardan bahsediyordum. Diyordum ki şu ocaklar var dedeciğim, erenler biliyor musunuz? Yok, bu ocak uydurma. Bu ocak o da uydurma. Öbür, e, nasıl olacak şimdi? E, Tunceli yöresine geliyorsun. Oradaki e, dedemizle konuşuyorsunuz. Dede diyorsun, Hubiyar ocağını duydun mu? Ne Hubiyarı kardeşim diyor. Ne Hubiyarı? Öyle bir ocak. E şimdi herkesin yöresi ve bölgesi üzerinden biz meseleyi çözemeyiz. Alevilik dediğimiz zaman çok geniş bir coğrafyadan yüzyıllara yayılan, mekanlara, büyük mekanlara yayılan bir şeyden söz ediyoruz. Bakın geçen bir iki hafta oldu. Altınoluk'a, Edremit civarına gittim. Dedim Tahtacı köylerini e, işte tatilimde bir e, bu şekilde geçireyim. Apayrı bir yapı var. Onların iki tane ocağı var. Bütün tahtacıların, Türkiye'deki bütün tahtacıların iki tane ocağı var.
Yan yatır, emir bekle. E şimdi ben sen bunu tanımıyorsun. Tanısan ne olur, tanımasan ne olur? Ben tanımıyorum. Tanısam ne olur, tanımam. Dolayısıyla bizim belki bunun içinde tasnifler yapabiliriz, sınıflandırmalar yapabiliriz. Ee, bölge bölge bunları e, ayırabiliriz. Tahtacıların bir ocağı var. Çepnilerin, Çepnilerin Köse Süleyman Ocağı diye bir ocağı var. Ama bizim yöredeki e, dedelerimiz bu ocağı duymamıştır ve bilmemektedirler. Yine başka bir örnek vereyim. Tokat yöresinde Almus'ta Kul Himmet, Şahatayı, Zayıf Yusuf ocakları var. Bunlar bir taliplerin hizmetini görürken sen diyorlar rehberlik hizmetini yapacaksın, sen mürşitlik, sen e, pirlik hizmetini yapacaksın diyorlar. Farklı ocak. Üç farklı ocak. Zayıf Yusuf, Kul Himmet ve Şahatayı ocakları. Şimdi bizim aynı ocak içinde pirlik, mürşitlik, rehberlik paylaşılmış. Baba Mansurlar e, pirliği de mürşitliği, rehberliği de kendi aralarında paylaşmışlardır. Fakat dedesi vardır. Bu ayrı. Haliflerin hizmetini görmekte, e, görmek anlamında söylüyorum. Şimdi demek ki e, çok e, karmaşık, yüzyıllar içerisinde de zamanla değişime uğramış yer yer. Çünkü neden? E, dedelerin, e, pirlerin toplum üzerindeki etkisi Sünnilikteki hocaların etkisinin daha da ötesinde bir gücü var, etkisi var. Şimdi hocanın e, mescitte, camide yapacağı faaliyetler, şeyler sınırlıdır. Yani onun manevra kabiliyeti sınırlıdır. Fakat dedelerde biraz daha geniş, daha geniş. Dolayısıyla dedelerin bir kısmı da böyle şeyler, e, farklılıklar ortaya çıkarmış. Bakıyorsunuz bir aslında e, hiç dem meselesi yokken bir bakıyorsun bazı yerlerde dem e, ortaya çıkıyor. Bazılarında zaten geleneksel olarak dem var. Onun için söylemiyorum ama daha sonradan böyle şeyler ortaya. Örnek vereyim. Urfa'nın Kısas e, beldesi yarı Sünni yarı Alevi bir yerdir. Aşıkları, ozanları boldur. Burada daha önce Ocakzadeymiş. Garip Musa Ocağı'na bağlarmış. Fakat Çelebilere bağlamışlar. Şu anda ocaklara bağlı değiller. Çelebilerin, Ulusoyların belirlediği dikme, dikme e, dede veya baba denilebilecek kişiler bu hizmeti veriyor. Dolayısıyla demek ki zaman içerisinde de bir böyle bir e, değişim söz konusu olabiliyor. Tabii şuna da dikkat etmemiz lazım. Aslında biz insanlar bazı kuralları da zamanla insanlar oturtuyor. İnsanlar oturtuyor. Nasıl? Biz diyoruz ki müsaitlik diyoruz Muhammed Ali'den kaldı.
Fakat onun kurallarını kendimiz daha
Bağlantı.
sonradan oluşturuyoruz. Mesela nedir bu? E, varsaydığımız kurala göre nasıl müsait? Demek ki biz onu köken olarak bir takım tarihi olaylara üzerine bina ediyoruz. Fakat onunla ilgili e, bilmem kaç göbek ile evlenemem. E, o meselesini de yine bizim dedelerimiz zaman içerisinde oluşturabiliyor. Kuralları koyabiliyor. Yani bunun için e, bu konuları ele almak için gerçekten biraz daha geniş bakmamız lazım, anla, anlayışlı olmamız lazım ve anlamacı olmamız lazım, yargılamacı değil. Şu niye böyle, bu niye böyle, bizde şöyledir, bu doğrudur, şu yanlıştır. Aslında doğru yanlış değil. E, farklılıklar var, farklı ocaklar var, farklı yöredeki topluluklar var ve bunların kendilerine özgü uygulamaları var. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Ben bugün mesela bakıyorsunuz cemler yürürken on iki hizmet sahipleri tek tek çağrılıyor. İşte dede bakıyorsun önce içeri giriyor. Herkes ayağa kalkıyor. Sonra diğer hizmet sahipleri geliyor. Bir uzun bir seremoni. Ben şimdi on beş yirmi yıl önce seksen doksan yaşında dedelerle görüştüm bazılarıyla. Bana anlattıkları şu. Dede geliyordu, pirimiz geliyordu, çalıyordu, söylüyordu, deyişler, müvazlar, insanlar ağlıyordu, sızlıyordu. Bu şekilde bir ibadet bu şekilde bitiyordu. İbadet bu şekilde oluyordu. Şimdi biz daha böyle e, şekil, daha fazla e, işte duygu kaybolduğu için değerli dostlar, duygu gidince daha fazla şekille ve başka şeylerle biz onu karşılamaya çalışıyoruz. Aslında esas olan duygudur. Yani orada söylenen o sözlere o insanların nasıl baktığını. Siz istediğiniz kadar o şekli, şekli şemali değiştirin, o eski duyguyu yaratamayabilirsiniz. Onun için bugün mesela eskiye göre cem, cem ibadetleri de farklılaşıyor. Cem ibadetlerindeki uygulamalar da farklılaşıyor. Nasıl bir farklı? Evet, e, önce genel e, şeyi söylemek lazım. Şimdi dedelik meselesi, pirlik, rehberlik, mürşitlik meselesi ne zaman e, ortaya çıktı? İşin tarihsel Boyutuna gittiğimiz zaman, şimdi bakın birçok doksanlı yıllara gittiğiniz zaman dedeler, e, dedelikle ilgili kitap falan bulmanız pek mümkün değildi. Yoktu yani. Eskilerde bellidir. Bazı kitaplar vardı. Bektaşi Mezhebi, Mezhepler Tarihi, Ziya Şakir'in kitapları, efendim üç beş tane kitap. Aleviler de bunları alıyordu, bunları okuyordu. Murat Sertoğlu falan filan. Fakat doksanlardan itibaren e, bir boşluk oluştu ve ondan sonra önüne gelen bu işe e, kitap yazarak, şunu bunu yazarak atladı. Ve bir kısmı da bunların maksat. Yani aslında o kişi Aleviliği anlamak, Ali, yaşanan Aleviliği anlatmak istemiyor. Kendi kafasında bir Alevilik var. Onu, o Aleviliği, e, kafasındaki Aleviliği bugünkü Aleviliğin o elbiseyi üstüne giydirmek istiyor. Ne yazık ki Alevilerin, Aleviliğin kaderi yani bir de böyle bir şey ortaya çıktı. Şimdi yakında Muharrem oruçları başlayacak. E, Matem Muharrem. Aslında İmam Hüseyin'le, Hazreti Ali'yle hiç alakası olmayan ve yer yer de zaman zaman da onlara her türlü hakaret yapan insanlar derneklerinde matem oruçları e, işte tutturulup oralarda lokmalar verilecek. Bu da, bu da bizim bir kaderimiz yani maalesef. Bu da bizim başımıza gelen, bizim toplumun başına gelen böyle enteresan bir olay. Eğer senin Ali ile Hüseyin'le on iki İmam'la Ehl-i Beyt'le işin yoksa niye oruç tutuyorsun? Niye lokma e, verdiriyorsun derneğinde? Değil mi yani? Ben olsam böyle bir şey yapmam yani. Ben hiç ilgim olmaz. Ama bizde o kadar böyle enteresan e, insanlar Aleviliğin içerisinde faaliyet gösteriyor ve e, içimize bir sürü insanlar sokulmuş ki maalesef e, bir de başımıza gelen böyle bir şey var. Şimdi ocaklar nasıl ortaya çıktı? Bunun tam ortaya çıkış tarihi olarak kimse böyle bir tarihi şu tarihte ortaya çıktı demek değil. Bugünkü bilgilerimiz e, ışığında söylüyorum. Yani bugün elimizde bulunan malzeme bize ocaklar şu tarihte çıkıyor dememizi engellemektedir. Ama dersiniz ki bu ocakların e, dayandığı felsefe, ekol, inanış, Ehlibeyt bu ekolden geliyor ve ondan sonra da bu giderek belli aileler üstünden ocak sistemi örgütleniyor. Zaman içerisinde oluşuyor. E, Şah İsmail'den sonra da, Şah Hatayi'den sonra da giderek belli bir sistematik kazanıyor.
Buyrukla, buyruklar, İmam Cafer buyruklarıyla, işte efendim Şeyh Sefi buyruklarıyla e, belli bir şey kazandı. E, bunları söyleyebiliriz. Ben daha önceki çalışmalarımda bu konuda bazı varsayımlar ileri sürdüm. Hazreti Ali zamanında ortaya çıktı. Hünkâr Hacı Bektaş Veli zamanında ortaya çıktı. Şah İsmail Hatayi'den sonra ortaya çıktı. E, işte Anadolu'ya göç eden kabilelerin e, yöneticileri olan e, ondan sonra dedeler, pirler, aksakallar veya daha yaşlı olan işte ileri gelen insanlar zamanla bunların aileleri ocaklara dönüştü gibi e, bir varsayımlar e, ileri sürüldü. Neden varsayım? Çünkü kesin olarak şu e, diyemiyorum. Bakınız, ocakların hangisinin e, tam tekmil şeceresi bulunmaktadır? Hangisinin? Bazen bu yanlışlar da yapılıyor. Bazı e, pirlerimiz, efendim işte en büyük ocak bizim ocağımız, benim ocağım şundan dolayı en büyük diyor. Bir defa böyle bir e, dedelik dediğimiz, pirlik dediğimiz, mürşitlik dediğimiz makam e, alçak gönüllü olmayı, türap olmayı gerektirir. Türap olmak, toprak, toprak gibi e, alçakta olmak. Hazreti Ali'nin, İmam Ali'nin lakaplarından birisi Ebu Türap, toprağın babası. E şimdi ben hem böyle bir ekolden geleceğim, hem de en büyük ocak benim deme imkanına sahip değilim. Onun için bugün e, bütün ocakların belli bir e, talip kitlesi var. E, ve bu talip kitlesiyle olan bağlantısı, yüzyıllardır o süren, babadan oğula süren gelenek. Bunlara iyi bir şekilde bakmamız gerekiyor. Şecerelerle ilgili büyük problemler var. Eski şecerelerle ilgili. Ben o tartışmalara şimdi burada girmek istemiyorum. Çünkü yani uzun yıllar e, az çok görme imkanımız oldu. En büyük ocakların, kendisine en büyük olarak gören ocakların şecereleriyle ilgili değişik iddialar, değişik e, şeyler var. Şimdi aslında gönül isterdi ki bütün e, şecereler var olan toplanabilsin. Bütün e, o eski yazı buyruklar iyi bir şekilde e, ortaya toplansın. Bütün cönkler, eski dedelerimizin yazdığı aşıkların nefeslerinde çok önemli belgeler var. Bakın bir e, yirmi yıl önce e, rahmetli babamla bir bizim Hıdır Abdalların yazdığı bir cönk şeyi vardı, cönk defteri. Orada Vilayim Baba'nın bir deyişinde bütün ocakları sayıyor.
Yani cönk deyip geçmeyelim. Cönklerin içinde çok önemli bilgiler koruyor. Bizim çünkü toplumun bilgi aktarımı şiirler, deyişler, nefesler üzerinden oldu. Düz yazı değil. Düz yazı değil. Düz yazı geleneği gelişmemiş. Oturuyor, müsahipliği anlatıyor cönklerle. Kurbanı anlatıyor. Ondan sonra miracı anlatıyor. Dolayısıyla cönklerin buyruk bütün malzemeleri en iyi şekilde toplanarak bulmacanın eksik tamamlanması lazım. Bununla ilgili büyük araştırma merkezlerinin kurulması gerekiyor. Dikkat düşünün. Koskoca Alevi toplumunun bir tane araştırma merkezi bulunmamaktadır. Bir tane. Eski doksanlardan beri, doksanlardan beri bir araştırma merkezi ne yazık ki bizim oluşturamadık. Oluşturamadık. Aslında bizim Alevi bunu yapacak güç olduğuna da inanıyorum. Evet. Yani bizi yap-, yapacak gücümüz de var. Fakat, e, ne yazık ki iç tartışmalar, iç problemler nedeniyle bunları yapamıyoruz. Şimdi ocak sistemi bugün nasıl yürüyecek? Bence aslında esas üzerinde durmamız gereken nokta bu. Yüzyıllarca dedelerimiz bu yolu bugüne getirdiler. Cumhuriyete kadar taşıdılar. Beğenmeyebiliriz. Eksikleri eksiktir, şudur budur diyebiliriz. Onlar e, ellerindeki imkanlarla bence çok e, yapabildiklerinin e, üzerinde bir performans gösterdiler. Yiyecek belki ekmekleri yoktu yani. Kağıtları yoktu, kalemleri yoktu. Her şeyimiz var. Şimdi ben bir Alevi çocuğu olarak e, diyorum ki ya bu kadar imkanım var. O zaman niye çalışmayayım? Yani biz bugün geçmişin eksikliklerini şey yaparak bir yere varamayız. Sen ne yapacaksın? Bugün bu yolu nasıl yürüteceksin? Ee, İstanbul'da, Frankfurt'ta, Basel'de. Bunun çaresini bizim bulmamız gerekiyor. Dede talep ilişkisini nasıl kuracağız? Yani dede talep ilişkisi e, eskiden yürüyordu. Müsahiplik yürüyordu. Düşkünlük mekanizması çalışıyordu. E, ve e, ocak disiplini altında değil. Ocak disiplini e, toplumu Aleviliği bir arada tutuyor ve koruyor. Şimdi bu ortadan kalkınca e, problem başladı. Alevilik bir toplumun inanç önderlerini alırsanız ne kalır geriye?
Dedem takıldı tekrar. Biraz bekleyelim.
Siz şimdi Sünni toplumda
Dedemi bırak tekrarlasın.
ideolojik bir birliktelik kuracağız. Tamam, o zaman olabilir. Dolayısıyla değerli dostlar, dede talip ilişkilerini bugün nasıl sürdüreceğimizin, dede talip ilişkilerini bugün nasıl sürdüreceğimizin çarelerini düşünmek zorundayız. Zorundayız. Bu da ben bana göre eğitim burada çok büyük önem taşıyor. Yani eğitim burada çok büyük önem taşıyor. Ee, oturup eğitimle ilgili konuları e, ne yapmamız gerektiğini, dedeleri nasıl e, bugün eğitmemiz gerektiğini, talipleri nasıl eğitmemiz gerektiğini, bütün yapacağımız işleri bir öncelik sırasına göre dizerek, bir öncelik sırasına göre dizerek en öncelikli işlerden başlayarak sorunlarımızı çözmeye çalışmamız lazım. Bu çok önemli. Ama ne yazık ki biz kendi iç e, enerjimizi birbirimizle uğraşmak e, ancak birbirimizle uğraşarak enerjimizi harcıyoruz. Ben bunu açıkçası pek doğru bulmuyorum. Onun için dedelik kurumunu bugün kentlerde nasıl yaşatacağımızın en önemli şeyi bir defa e, dedenin fonksiyonu ne olacak toplumda? Dede bugün artık hangi işlevi görecek? Geçmişte şöyleydi. O bitti. Geçmişteki dedelerimizin o işlevlerini yürütme imkanı kalmadı. Onun için bugünkü dedeler hangi vasıflara sahip olacak? Hangi özelliklere sahip olacak? Ve e, taliplere nasıl bir eğitim, ne vereceğiz? Taliplerimize ne vereceğiz? Ne öğreteceğiz? Küçük çocukluktan itibaren, küçüklükten itibaren ne öğreteceğiz e, insanlarımıza? Oturup bunlarla ilgili çok iyi çalışmaların yapılması gerekiyor ve okul olmadan hiçbir şey olmaz e, değerli dostlar. Okul çok önemli. Bugün dikkat edin, Türkiye ve Avrupa'daki Alevilerin Bir tane okul bulunmamaktadır. Yani inanç eğitimini, inanç eğitimi konusunda uzmanlaşacak, insanları yetiştirecek bir tane okulumuz dahi e, yavaş yavaş gelişir. Hem öğretim kadrolarıyla hem e, öğrencileriyle giderek kendisini geliştiren, toplumun e, ilgi gösterdiği bir şeye dönüşebilir. E, onun için benim özellikle bu ocak sisteminin devamlılığı bakımından en önemli gördüğüm nokta eğitim meselesi ve bu konu kişilere bırakılamayacak kadar önemli bir konu. Yani efendim Ali Yaman bu konuda bir şey söylesin, bilmem kim bir şey söylesin değil. Hep beraber oturarak bunların detaylı tartışılması gerekir. Konuşulması gerekir. Ondan sonra da bizim e, çok iyi bir şekilde bu eğitim mekanizmasının e, içeriğini doldurmamız gerekir. Ondan sonra da yavaş yavaş birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl, beşinci yıl derken e, bu kurum giderek yerleşir. E, Katoliklerin, Protestanların, Sünnilerin yüzyıllardır oluşturdukları kurumlar var ve hala sorunları var. Hala. Biz daha hala başlamış da değiliz. Yani işin başında bile değiliz. Onun için burada bence en önemli bizim hepimizin anlaması gereken bugünün insanını nasıl Alevi olarak varlığını sürdüreceğiz. Onun Alevi kalmasını sağlayacağız. Çünkü eskisi gibi değil. E, medyayla, şu, e, eğitimiyle, her şeyle çok güçlü karşımızda yapılar var. Biz bu yapılar karşısında varlığımızı nasıl sürdüreceğiz Alevi toplum olarak? Eğer bunu başarabilirsek e, gerçekten biz görevimizi yapmış oluruz. Bizden öncekiler